Şimdi karşı taraf geçecek. Bekleyin. Şimdi siz geçebilirsiniz. Gel, gel.
Kolay gelsin Poli. Ben hastanedeki görevimi bitirdim. Senin de görevin bittiyse artık dönelim mi?
Amber, benim hala işim var.
Evet, görüyorum işim bitmemiş. Yemek saati geliyor peki. Aç mısın, sana bir şeyler getireyim mi?
Amber, yemek değil de şöyle serin bir şeyler olsa çok iyi olur.
Haklısın, tamam, çok sıcak. Şimdi sana serin bir şeyler getiriyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Gel, gel, geç. Geçebilirsin.
Evet. Dondurman hazır, al bakalım.
Teşekkürler.
Dondurma, dondurmacı. Merhaba dondurmacı, kolay gelsin. Kasede dondurma alabilir miyim lütfen? Limonlu ve çilekli. Ah, tabii. Hemen yapıyorum dondurmanızı. Limonlu ve çilekli. Kase de istedi. Dondurmanız hazır. Çok teşekkür ederim. Hop. <laughs> Gidip Poli'ye vereyim erimeden. Hop. <laughs>
Amber, tam zamanında geldin. Uuu, içim serinledi.
Afiyet olsun Poli. O zaman ben gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Teşekkürler.